Ya bugün iki turda da mavi takım kazandı. Daha da eğer böyle devam ederlerse daha da kazanır. Daha da kazanmaya devam eder ve hani evdeki hesap çarşıya uymadı. Dilşah diye bir yarışmacı çıktı. Street Fighter'daki Chun-Li gibi. Zaten onun gibi seviniyor biliyor musun? Dilşah yapıyor böyle. Chun-Li de öyle sevinirdi. Onun gibi geleni indiriyor, geleni indiriyor. Ben kadının fiziğine bakıyorum. Zaten bu işler başlamadan önce burada bir sohbetimiz olmuştu. Çok can yakacak diyorum. Yakmaya da devam edecek. Bakın Dilşah final koltuğuna oturursa kimse şaşırmasın. Şaşırmasın.
Zor.
Çünkü kadında performans var. Şu anda kadınların içinde en iyisi gibi gözüküyor bence. Sadece Ayşe'nin atış kalitesi belki Dilşah'tan biraz daha iyi ama Dilşah Ayşe'den çok daha fazla maça üst üste çıkabilir. Kondisyon anlamında. Üzgünüm bu yarışmacılar özellikle Adem'le Hikmet yani çok yanlış sularda yüzüyorlar. Birbirlerine zarar veriyorlar. Ademciğim evet zirvedeyim diyorsun. Doğru zirvedesin. Bence de zirvedesin ama yani sevgiyi seçerek olmaz.